Arkadaşlar, ben Tebekut. Bugün sizinle beraber iyi pizza güzel pizzanın birinci bölümüyle hoş geldiniz. Yani birinci bölümüne hoş geldiniz. Bu serinin devamının gelmesi için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi videoya geçelim. İlk şimdi bunu bir short videosu olarak gibi de atabilirim. İlk bir geçelim. Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığını farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet diyoruz. Una mı peynir ne? Una mı peynirli pizza yap da görelim. O zaman altı dilim soslu ve peynirli. Bugün ne var? Okuyamıyorum. Tamam lan. Ver lan kardeşim. Ver at kardeş. Kardeş ver sosu. Ver kardeş. Tamam. Tamam biliyoruz paramız var. Az paramız var. Ver kardeşim. Yavaş yavaş. Buna fazla para harcamayacağım bu şişkoya. Şişko çünkü bu şişko. Bugün biraz daha alabilir miyiz? Aldık. Tamamdır. Bitti. Şu bir. Şu iki. Şu da üç.
Bağırma lan milletin içinde!
Evet böldük. Verelim. Davara da yesin hemen. Hadi ye kardeşim hadi. Bugünlük bizden olsun. Şaka şaka hadi. Parasını ödedi değil mi? Ya hadi hadi hadi. Ha? Merhaba, bu kim lan? Tipe bak. Biraz daha küçülteyim diyeceğim de yok. Gerek yok. Tamamdır. Merhaba, burada yeni bir pizzacı dükkanı açıldığını görmek çok güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölerseniz harika olur. Tamam. Parasını da aldık. Bak bu çok iyi. Bak şöyle bir ayarladık onu. Tamam. Buraya koyduk. Bak. Hemen sosumuzdan, babaannemizin özel tarifinden atıyoruz. Hemen güzel soslu pizzamızı da peynirli attık, canım çekti ya. Evet. Sizler de bu videoların devamının gelmesi için like atın arkadaşlar. Bir de yorumlara yazın. Evet pişti. Gel lan buraya. Neredesin oğlum? Hı. Altı dilim dedi. Bir bir. Bu iki. Al bu da 3. İşte 3 diyorum yani. 3 çarpı 3 6. Al kardeşim ye bunu. Tamam. 2.62 dolar verdi. Dolar mı TL mi ne? Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamur lan. Hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Tamam. Oğlum hamur mu yiyeceksin? Geveş kaplumbağa. Ver kardeş. Hamur yiyecekmiş kardeşimiz.
Yesin. Pişiyor, pişiyor. Zar zor pişti. Heh, gel ben buraya. Bölme dedi değil mi? Nasıl bölmeyeceğiz? Ha, koyduk. Ver kardeşim, yesin bu. Ah. Harika, tamam istediğin gibi. Tam istediğim gibi. Ya oğlum okuyamıyorum. Bu kim lan? Sen kimsin oğlum? Selam bir peynirli pizza lütfen, kesmeyi unutma. Tamam. Direkt bak şimdi hamuru alıyoruz. Sonra peynirimizi alıyoruz. Tamam, bir yeter ona, hadi. Hadi git. Git. Sana bir yeter. Pişiyor. Hadi bir piş be. Ha, pişti sonunda. 1 2 3. Hadi benden olsun, hadi fazla. Küçük küçük yiyin hadi. Ha, hadi git. Evet, verdik, yiyecek şimdi onu. İşte yiyecek dediğim nerede yiyorsan ye. Hadi git. Tamam hadi git. Tamam hadi hadi. O sen kapı oh lan ya oğlum. Ba. O sen kapatmadan yetiştim işte siparişin. Az şey verdi bize yine. Ne yazıyor? Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanın pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkart bilmem bir şey diyor. Tamam. Hadi git. Tablet ver. Tamam ver. Hikaye diyelim. Bu mu? Bence burada videoyu bitireyim. Yani arkadaşlar sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ya bugün bir şeyler var. Bay bay. Görüşmek üzere.